Kesinlikle hiçbir suçları yok.
Eşitlik, özgürlük, barış, adalet ve demokrasi için alanlara çıkan Hatay bir Mayıs Tertip Komitesi, Gezi direnişi sırasında hayatlarını kaybeden Hatay'ın üç fidanı Abdullah Can Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve Ahmet Atakan'ı da unutmadı.
Hakkını helal hiç vermiyor. Adaletsiz bu hükümet. Hükümet adalet istiyorum. Ben çocuklara, o gençlere ne, ne suç işledi ki? Cinayet işlemedim.
Hatay'daki Gezi Parkı odaklı eylemlerde yaşamlarını yitiren Abdullah Can Cömert ve Ahmet Atakan'ın vurulduğu yere karanfil bırakan Hatay bir Mayıs Tertip Komitesi'ni Abdullah Can Cömert ve Ahmet Atakan'ın da aileleri yalnız bırakmadı.
Hukuk işleyene kadar biz mücadelemizi vereceğiz. Mekanları cennet olur inşallah.
Yasaklara karşı alanlardayız. Mücadeleye devam edeceğiz.
Gezi direnişi ruhu ile bir Mayıs alanlarına çıktıklarını belirten İnsan Hakları Derneği Hatay Şube Başkanı Mithat Can, bir Mayıs İşçi Bayramı'nın siyasi iktidarın zulmü, dayatmaları ve baskıları altında karşıladıklarını belirtti. Gezi direnişi sırasında düşünce ve ifade yükümlülüğü temelinde demokratik haklarını kullanan gençlerin polisin amansız saldırısı sonucu hayatlarını kaybettiğini ifade etti. Demokrasi şehitlerini anmak için de bu etkinliği düzenlediklerini söyledi.
Ruhu şad olsun, saygıyla anıyoruz. Mücadelesi e, anımızda yaşayacaktır.
Adalet ve demokrasi için buradayız diyen KESK Hatay Dönem Sözcüsü Ayhan Erkal ise Hatay'ın demokrasi şehitleri Abdullah Can Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve Ahmet Atakan başta olmak üzere bütün Gezi şehitlerini andıklarını dile getirirken Abdullah'tan Ethem'e, Ali İsmail'den Berkin'e, Medeni'den Ahmet'e kadar bütün bir halkın kurtuluşa uzanan bir trenin duraklarıydı her biri. Tren her durduğunda daha kalabalık ve daha kararlı devam etti kurtuluşa uzanan yolda dedi.
Öyle çoktular ki ne kadar yok edilmek istenilseler de inançla geldiler. Binlercesi tek bir halk oldu ve bir Haziran ayında karanlığını araladılar ülkenin.
Abdullah Can Cömert'in annesi Hatice Cömert ile ağabeyi haksızlığa karşı alanlarda olacaklarını ve mücadeleye devam edeceklerini ifade ederken Ahmet Atakan'ın annesi Emsal Atakan ise barış için haksızlıklara karşı çıkmak için alanlarda katledilen gençlerin hesabını soracaklarını ve onların bıraktığı mücadeleyi yükseltmeye devam edeceklerini söyledi.
Biz adalet istiyoruz. Çünkü bizim çocuklarımızın hiçbir suçu yok. Adalet istiyoruz. Mekanları cennet olur inşallah.